Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay and I hope there is no problem for anybody. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar daha önce gördüğümüz tense'leri, yani zamanlar, İngilizce'deki zamanlarla ilgili kendi kendimizi bir deneyelim bakalım. Ne kadar biliyoruz, nasıl, nerelerde yanlışlarımız var ve bu hatalarımızı, yanlışlarımızı nasıl düzeltebiliriz de ilgili bir video çektim. İlk önce arkadaşlar bu 15 tane soru, 15 tane cümle hazırladım daha doğrusu. Bunların boşluklarını, bu cümlelerin boşluklarını şu parantez içlerinde verdiğim kelimelerle uygun şekilde, uygun tense'te, yani uygun zamanı, geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman hangisine göre uygunsa ona göre doldurun. İlk önce ben boş olarak şöyle size göstereyim. Arkadaşlar bunu bakarak örnekleri de çözsünler. Tabii bunu durdurarak yapabilirsiniz. Kendiniz ayrıca bir boş kağıda da yazabilirsiniz. O daha verimli olur. Hem de cümleyi yazmış olursunuz arkadaşlar. Evet, yeteri kadar zannedersem çektiniz boş olarak. Şimdi sorularımızı çözmeye geçelim. Evet arkadaşlar, umarım boşlukları doldurmuşsunuzdur. Şimdi tek tek bu cevaplara bakalım. Ben vaktinizi almamak için boşlukları hazır ben de doldurdum. Tek tek inceleyelim. İlk önce zaman ifadelerine bakacağız. Hangi zaman getireceğiz diye. Fiillerimiz burada bakın. Watch ve be. Last night, dün gece, geçen gece haberleri izledin mi? Tabii ki geçmiş zaman past simple olduğu için sorumuz did ile başlar ve fiili yalın haliyle yazarız arkadaşlar. Be, be'nin geçmişi nedir? Was, was ya da were. Tabii ki it tekil olduğu için was getiriyoruz. İkincisine bakalım. At the moment, şu anda dediğine göre, yani şimdiki present continuous tense, orada ne yapıyorduk? Am, is, are ve fiile ing takısı getiriyorduk arkadaşlar. Bakın senin sıra arkadaşın şu anda ne yapıyor? Is tek sıra ama sıra arkadaşların olsaydı o zaman are olurdu. Tek kişi olduğuna göre is gidiyoruz. Doing at the moment. Şu anda ne yapıyor? He is listening to the teacher carefully. Dikkatlice öğretmeni dinliyor. Üçüncüye bakalım. Üçüncüsü arkadaşlar so far, şimdiye kadar demek. Şimdiye kadar ne demek? Geçmişten şimdiye kadar, hayatında. Şimdiye kadar bir timsah gördün mü? See, present perfect tense kullanıyoruz. Have you seen? Have, has getiriyorduk ve fiilin üçüncü halini ya da D, E, D, I, E, D gelmiş halini getiriyorduk biliyorsunuz.
So far yani present perfect tense olduğunda. 4'te ise geçmiş zaman var. Bakın, last summer'dan bahsediyoruz. Ama burada before var arada. Demek ki bir olay diğerinden önce olmuş. Bunda nasıldı arkadaşlar? Hatırlayın, past perfect tense kullanıyorduk. Geçmiş zamanda past simple tense ama geçmişten bir önceki olan olay ise, iki olaydan ilk önce birinci olan olay ise past perfect tense kullanıyorduk. O zaman ne olur? Before he went to Antalya, ailesine geçen yaz Antalya'ya gitmeden önce Jack had bought a tent. Bir çadır satın almıştı. Yani çadırı daha önce aldı. Had getiriyorduk ve fiilin üçüncü halini ya past participle halini getiriyorduk. Eğer düzenli fiilse D, E, D, I, E, D getiriyorduk. Beşinciye bakalım. At the weekend, hafta sonunda. I hope, bunu da size anlatmıştım, hatırlayın. I hope, I believe, I think, I expect gibi ifadeler için arkadaşlar will ve de won't kullanıyorduk. I hope my father will visit me at the weekend. Hafta sonunda babamın beni ziyaret edeceğini umuyorum. Ümit ediyorum. Altıya bakalım. While var bakın orada. While, when olduğunda past simple, past continuous'ları kullanıyorduk, hatırlayın. While it was raining outside. While'dan sonra past continuous tense. When'den sonraki cümlede ise past simple'dı arkadaşlar, hatırlayın. While it was raining outside, dışarıda yağmur yağarken we were watching an adventure movie at home. Evde bir macera filmi izliyorduk. Yani yağmurun yağması da uzun sürüyor. Film izlenmesi de uzun süren eylem arkadaşlar. Olup biten, kısa sürede olan bir eylem değil. Onun için iki tarafta da past continuous tense kullandık. 7. Never var bakın. Ahmet never smokes cigarettes. Asla hiç sigara içmez. He hates smoking. Sigara içmekten nefret eder. Yani burada genel Ahmet'in durumuyla ilgili bir cümle verilmiş. 8. 2 years ago diyor. 2 yıl önce. O zaman ne olur? Die, öldü. Our grandparents, büyük anne babalarımız, died 2 years ago. 2 yıl önce öldüler. Because of a traffic accident, bir trafik kazası nedeniyle 2 yıl önce öldüler. My parents, 9'a bakalım. For 20 years, 20 yıldan beri, 20 yıldan bu yana dendiğine göre demek ki present perfect tense. O zaman be'nin üçüncü halini kullanıyoruz ve de have kullanıyoruz. My parents have been married for 20 years. Anne babam 20 yıldır evliler. Evet, 2010 geçmişten bahsediyoruz. O zaman be'nin geçmişi neydi? Was ya da were. Bakın, you ile beraber were'du biliyorsunuz. How old were you in 2010? 2010'da kaç yaşındaydın? I ile was kullanıyoruz biliyorsunuz. I was 21. 21 yaşındaydım. 11.
When, burada bakın when'li kullanmışım. Past simple tense geçmiş zamanda when, while yukarıda söylemiştim. When'den sonraki cümle past simple tense, yani dili geçmiş zaman kısa sürdüğü için past simple kullanıyoruz. Diğer cümle eğer uzun süren bir aktivite, faaliyet varsa past continuous tense kullanıyorduk. Bakalım. When the teacher came in, öğretmen içeri girdiğinde, girme biliyorsun anında olur. We were running in the classroom yesterday. Dün sınıfta koşuyorduk. Be careful. Be careful dedik dediği için arkadaşlar, yani emirle başlamış cümle. Emirle başlayan cümle ne zamandır? Şu anda. Dikkatli ol. A car is coming fast towards you. Bir araba hızlı bir şekilde sana doğru geliyor. Is coming yani present continuous tense. Çünkü şimdi dikkatli olacaksın. Diğeri bakın yesterday diyor arkadaşlar. Dün. Dün bir otelde bir oda ayırttım. Book biliyorsun kitap demek ama aynı zamanda rezervasyon yaptırmak, yer ayırttırmak anlamında kullanılıyor. O zaman ne dedik? Dün bir otelde bir oda ayırttırdım. I booked. We, şimdi bu ise next weekend, gelecek hafta. Demek ki bir planımız var. Otelde yer ayırttırdığıma göre o zaman we are going to stay in Uludağ next weekend. Gelecek hafta sonu Uludağ'da kalacağız. Evet. Son iki sorumuzu nasıl yapmışız? Hemen onlara bakalım. 14. sorumuz arkadaşlar bakalım. Burada da zaman arıyoruz. Bakalım burada ne var? Now, şimdi. Şimdi olduğuna göre nedir? Şimdiki zaman, yani be için am, is, are'dan hangisi uygunsa onu kullanıyoruz. Diğerini ise am, is, are ve fiile ing getiriyoruz. Çünkü present continuous tense. Who is that man on the chair? Sandalyedeki şu adam kim? He is my father. O benim babam. Be'yi is kullandık. Be'yi is kullandık. And ne yapıyormuş? He is watching the news now. Şu anda haberleri izliyor. Son cümlemiz my mother yet, henüz olduğuna göre yet, ever, since, for, bunlar için arkadaşlar present perfect tense kullanıyorduk, hatırlayın. Tabi olumsuz olacakmış, not demişim. O zaman my mother hasn't been abroad yet. Annem henüz yurt dışında bulunmadı. Yurt dışına çıkmadı şeklinde cümlelerimizi kurabiliriz. Evet, inşallah yanlışınız fazla yoktur arkadaşlar. Varsa eğer burada gördüğümüz tense'ler present simple tense, present continuous tense, past simple tense, past continuous tense, past perfect tense, present perfect tense, will future, going to future, bunlarla ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz tekrar. Umarım faydalı olmuştur ve olur. Takip etmeyi, beğenmeyi, bir de paylaşmayı unutmayalım. See you later.